Merhaba çiçek dostları. Yeni bir videoyla yine karşınızdayım. Öncelikle herkes çevremdeki insanlar gördüğümde şunu söylüyor. Bahçen çok güzelmiş. Şunu açıklık getireyim. Bahçe değil, balkon. Sadece üçüncü katta oturuyorum ben. Ama kot farkından dolayı tam karşım park. Dolayısıyla sanki bir bahçedeymiş gibi gözüküyor videolar. Bunu açıklayayım. Bir diğer soru da şuydu. Çiçek satıyor musun? Ve çiçekçi misin? Çiçekçi değilim. Çiçek satmıyorum. Tamamen hobi olarak yapıyorum bu işi. Ve başında da söylemiştim. Hesaplarımın çoğunda da yazmıştım. Bu işi hobi olarak yapmak isteyenlere önderlik yapmak istedim. Böyle yola çıktım. Videolarımı bu şekilde çektim. Bugün sizlere begonyalardan bahsedeceğim. Daha önce çilli begonya nasıl dikilir, nasıl köklendirilir bahsetmiştim bir videomda. Sağ olsunlar YouTube kanalımda hiç kimseye hiçbir şey söylemediğim halde, YouTube kanalım var demediğim halde çilli begonya ilgi gördü ve 7000'i geçti şu anda izleyici sayısı. Bu konuda izleyicilerime teşekkür ediyorum. Benim şöyle bir bardağım var. Çiçek hastaları ya da çiçek sevenler, benim gibi çiçek dostları şunu yapıyor. Sağda solda bir çiçek gördüğünde mutlaka ondan bir parça alıp onu getirip böyle benim bu bardağım sürekli suyun içindedir. Ve ne bulduysam, ne getirdiysem şunları kenara çekeyim. <clears throat> Hemen onu alır, bardağın içine koyarım ve şu şekilde köklenmesini beklerim. Bunlar yağlı begonya. Begonyaların dediğim gibi çilli begonya iki tane örnek var farklı şeyde, yapıda. Bunlar da yağlı begonya. Bakın farkındaysanız artık kök atmış. Size her videomda söylediğim şey şu. Eğer dalları boğumlu dallarsa çiçeğin bu şekilde, sadece örnek vereyim yine. Şuradan hangi çiçeği getireyim? Evet, cam güzeline örnek verebilirim. Bir çiçekten şöyle bu çiçeği kökünden sökmek ya da şey yapmaya gerek yok. Bakın şurada bir dal var. Hemen şu yaprağı çekeyim. Bu dalı şuradan boğumundan kırdığınız anda suya koyduğunuzda kökleniyor. Çok daha basittir. İlla bir çiçeği saksısıyla, hele çiçek sevenden bir çiçeği saksısıyla istemek çok kötü. Onun içinden içi gidiyordur eminim. Ama dediğim gibi mutlaka mesela yine saksı bulamadığım için köklendirdiğim telgraf çiçekleri. Bakın şu da şeydir, telgraf çiçeğinin bir modelidir. Gördüğünüz gibi bu da kök atmış. Hani saksı buldukça dikiyorum. Hastalık. Gördüğünüz gibi yine cam güzelinin kök atmış hali. Bulduğum ya da kırılan her çiçeği tekrar suya koyduğunuzda Direkt açıyor. Sardunyam var. Mesela sardunya hiç kök atmasını beklemedim. Direkt getirip diktim ve tuttu. Tuttuğu yetmedi. Bir de çiçek açtı. Evet. Şimdi ne yaptık? Kök atmasını bekledik. Kök attıktan sonra toprağını koydum. Normal torf kullanıyorum. Herhangi bir şey, özel bir toprak kullanmıyorum. Getiriyorum. Şu şekilde biraz daha derinde o köklenen kısımların toprağın içinde kalmasını bekliyorum. Bu şekilde üstünü de suladıktan sonra artık çiçeğimiz yeni yerinde büyümeye devam edecek inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.